bin dokuz yüz doksanlı yıllardan günümüze kadar Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin hem tefsir hem de meal okumalarında Yusuf Suresi ile ilgili yaptığı bütün açıklamalar bir kitapta toplandı ve Süreyya Kitap tarafından basıldı. Kitap, muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin yıllardır ders halkasında bulunmuş olan ve kendisinin de tensip ettiği bir heyet tarafından hazırlandı. Önce yapılan kayıtlar yazıya geçirildi, metinler bir araya getirilerek kompoze edildi. Gerekli editörlük çalışmalarının ardından Kur'ân'ın Sihirli Ufku seri ismi ve Yusuf Suresi başlığıyla yayımlandı. Kitapta ayetlerle ilgili Hoca Efendi'nin doğrudan açıklamalarının yanı sıra kendisine sorulan soruların cevapları da yer alıyor. Yusuf Suresi tefsiri klasik bir tefsir çalışması değil. Eser, eskiden beri ulema arasında uygulana gelen farklı bir metotla, yani talebelerin ders esnasında not alması, açıklamaları kaydetmesi, daha sonra bunları kitaplaştırması şeklinde ortaya çıkmıştır. Bu çalışma, Hoca Efendi'ye ait bir tefsir serisinin ilk kitabı. Yusuf Suresi tefsiri, yıllardır Hazreti Yusuf Peygamber'in sınandığı imtihanlarla sınanan güzel insanların yaralarına şifa olması dileğiyle yayımlandı.